Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca bu video için sizden çok sayıda beğeni bekliyorum. Eğer siz de benim gibi yazıcıdan çıktı alıp bu soruları çözmek istiyorsanız cevaplı testler nokta com sitesine giderek önümde görmüş olduğunuz yazılı sorusunu P D F olarak indirebilirsiniz. Aşağıdaki parçaya göre ilk üç soruyu cevaplayınız demiş. Bakın çocuklar, bir parça verilmiş ve üç soruyu bu parçaya göre cevaplamamız gerekiyor. Hemen bakalım. Ben metni okuyacağım. Mutlaka siz de okuyun. İsterseniz videoyu durdurup önce siz okursanız daha iyi olur. Daha sonra benden de bir kere dinlemiş olursunuz. Atatürk kitap okumayı, müzik dinlemeyi, yüzmeyi, ata binmeyi ve dans etmeyi çok severdi. Bütün spor dallarıyla ilgilenirdi. Ama güreşe özel bir ilgi duyardı. Rumeli türkülerini ve zeybek oyunlarını da çok severdi. Tavla oynamaktan büyük keyif alırdı. Akşam yemeklerine devlet adamlarını, bilim adamlarını, sanatçıları ve önemli kişileri davet ederek devlet meseleleri hakkında sohbet ederdi. Doğayı çok sever, temiz ve düzenli giyimine özen gösterirdi. Ayrıca Almanca ve Fransızca biliyordu. Evet, cümleyi, paragrafı okuduk. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün özel ilgi duyduğu spordur? Bakın şurada hemen güreşe özel bir ilgi duyardı diyor. O zaman cevabımız ne olacak? Hemen C şıkkında güreş olacak. Atatürk akşam yemeklerinde misafirleriyle daha çok hangi konularda sohbet ederdi? Bunu da söylüyor bakın şurada devlet meseleleriyle ilgili çocuklar konuşuyormuş. Bunun da cevabı D şıkkı oldu. Parçaya göre hangisi Atatürk'ün özelliklerinden biri değildir? Tavla oynamayı seviyormuş, temiz ve özenli giyiniyormuş, yabancı dil biliyormuş, köpeğini sık sık gezmeye çıkarmasıyla ilgili burada bir ifade yok. Çocuklar bu tarz sorularda aslında cevapların hepsi parçada veriliyor. Bundan dolayı lütfen bu tarz sorularda parçayı gerekirse iki üç defa okuyun. Hemen test sorularına geçiyorum. Ben gürültülü ortamlarda bulunmayı hiç sevmiyorum. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün zıt karşıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar gürültünün zıt anlamı nedir? Sessizdir. Bakalım şıklara: karışık, sessiz, neşeli, bunaltıcı demiş. Gürültünün zıttı, karşıt anlamlısı nedir? Sessizdir. Sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı anlama mecaz anlam denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kabarmak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? Şimdi çocuklar aklıma gelmişken bu soruya geçmeden bazen şey yorumları yapıyorsunuz. Hocam ben de altıncı sınıfım ama bu konuyu görmedim. Çocuklar Türkçe dersinde konular tema tema şeklinde hazırlanmış. Öğretmenleriniz bazen konuların yerlerini değiştirebiliyor. Mesela Örnek veriyorum. Sözcükte anlamı işte bu hafta anlatacak. Mecaz anlamı işte gerçek anlamı gelecek hafta anlatacak. Hani örnekler veriyorum. Onların yerlerini değiştirebiliyor. Bundan dolayı e, hocam biz bu konuyu görmedik demeyin. Çünkü öğretmenleriniz konuların yerlerini değiştirebiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada kabarmak sözcüğünden bahsedelim. Çocuklar, kabarmak sözcüğünün gerçek anlamı nedir? İşte büyümek, artmak ya da ağırlığı artmadan hacimce büyümek. Bu sıvılar için geçerli. Bu kabarmak sözcüğünün sözlükteki anlamı. Biz burada mecaz anlamı arayacağız. Bakalım. Fırındaki üzümlü kek çok güzel kabarmıştı. Bakın burada gerçek anlam var. Nehir birdenbire kabararak köprünün ayaklarını aştı. Bakın burada gerçek anlam var. İhtiyarın damarları kabarmış, zayıf elleri titriyordu. Bakın burada gerçek anlam var. Ali sınavdan yüz aldığı için kabarıyordu. Bakın burada artık kabarma sözcüğü ne yapmış? Gerçek anlamından uzaklaşıp farklı bir anlam kazanmış. Yani Ali sınavdan yüz aldığı için seviniyordu ya da işte kendi kendine böyle kibirli davranıyordu gibi bir anlama bürünmüş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim korku bildirmektedir? Aniden duyduğu ses yüreğini ağzına getirdi. Fırsatlardan istifade ederek cebini doldurmak istemişti. Zavallı kadın başına gelenlerden sonra kan ağlıyormuş. Sevmediği kişilere çamur atar, onları rahat bırakmazmış. Burada çocuklar ne olacak? A şıkkında yüreğini ağzına getirmek korkuyla ilgilidir. Mesela özellikle anneler bunu çok kullanır. İşte Ahmet düştü, yüreğim ağzıma geldi. Yani çok korktum anlamında. Geçen yaz Malatya'dan Ankara'ya geliyordum. Kayseri'den geçerken Erciyes'i gördüm cümlesinde büyük harfle başlaması gereken kaç sözcük vardır? Şimdi ilk olarak cümlemiz büyük harfle başlar. Burayı geçen yazmam gerekiyor. Malatya, Ankara, Kayseri ve Erciyes'i de büyük harfle yazmam gerekiyor. Çünkü bunlar da özel isim çocuklar. Özel isimler de büyük harflerle başlar. O zaman bir, iki, üç, dört, bir de burada cümleyi büyük harfle başlamam gerekiyor. beş tane oluyor. Hemen işaretledim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklaması yanlıştır? İki dinle bir söyle. Yani çok dinleyip iyi düşünmeli, öyle konuşmalıyız. Evet. Baş dille tartılır. Kişinin aklı söylediği sözle ölçülür. Güzel. Doğru. Akıl akıldan üstündür. Bildiklerimizle yetinmemeli, başkalarına da danışmalıyız. Tabii ki de. Akıl yaşta değil baştadır. Yaşlı insanlar her zaman akıllıca davranır. Çocuklar, akıl yaşta değil baştadır ifadesiyle burada verilen ifade aynı anlama gelmiyor. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı Oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Bakalım. Fazla şüphe çektiği için oradan ayrıldı. Sevdiği oyuncağı yanında göremedi, bu nedenle oradan ayrıldı. Bu sene havalar çok soğuk olduğundan ağaçlar meyve veremedi. Gezide gördüklerini dedesine bir bir anlattı. Şimdi çocuklar oradan ayrıldı diyor. Oradan ayrılmasının sebebi ne? Şüphe çekmesi. Burada sebep sonuç var. Sevdiği oyuncağı yanında göremedi. Bu nedenle oradan ayrıldı. Oradan ayrılmasının sebebi ne? Yani sonuç, buradaki ayrılması sonuç. Sebebi ne? Oyuncağı yanında görememesi. Bu sene havalar çok soğuk olduğundan ağaçlar meyve veremedi. Ağaçların meyve verememesinin sebebi ne? Havaların çok soğuk olması. Burada da var. Ama D şıkkında herhangi bir şekilde bir sebep sonuç cümlesi yok. Paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Paragrafı okuyalım. Köyde kış hazırlığı bitip tükenmek bilmiyor. Soğanlar kurutuldu, dibeklerde günlerce bulgur kırıldı, buğdaylar öğütüldü. Bunlardan deste deste yufka yapıldı. Derken kuru yemişlere sıra geldi. Aman o ne kadar ceviz. Soğanların nasıl saklandığı, bulgurun nasıl öğütüldüğü, köyde kış hazırlıkları, yufkanın yapılış biçimi. Buradaki paragrafın konusu çocuklar nedir? Köydeki kış hazırlıklarıdır. Zaten okuduğunuz zaman da anlam çıkıyor. Gayet basit. Şimdi arka sayfayla devam edelim. Evet çocuklar, sekizinci soruda aşağıdaki sözcüklerin hangisinin kökü isimdir? Şimdi biz ne yapıyorduk? Sonuna mekmak getiriyorduk. Mesela yazarın kökü yazdır, örgünün kökü ördür, evlinin kökü evdir, sayının kökü saydır çocuklar. Şimdi bunların sonuna mekmak getirelim. Yazmak. O zaman bu fiil. Fiil. Örmek. Fiil. Evmek. Evmek diye bir şey var mı? Yok. O zaman bu isim. Saymak fiil. Saymak diye bir şey var. O zaman cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Parçada hangi duyumuzla ilgili bir ayrıntıya yer verilmemiştir demiş. Hemen okuyalım. Sabahleyin güneşin ışıklarının saçtığı, kuş cıvıltılarının yükseldiği nemli toprak kokularıyla güne başladım diyor. Bakın çocuklar, burada gayet güzel bir şekilde neden bahsetmiş? Görmeden bahsetmiş, işitmeden bahsetmiş, koklamadan bahsetmiş. Ama herhangi bir şekilde tatmayla ilgili bir şeyden bahsedilmemiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Annesinin geleceğini öğrendiği için çok sevindi. Geleceğimizi bildiğini sanmıyorum. Güzel şiirler yazdığı için ödül aldı. Ağır çanta taşıdığından sırtı ağrıdı. Bakın A, C ve D şıklarında çocuklar neden sonuç ilişkisi varken B şıkkında herhangi bir şekilde bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Bu arada sekiz dokuz dokuz demişim. Burada bir yanlışlık yapmışım çocuklar. Haberiniz olsun. Yani bir tane soru fazla yazmışım. Bilginiz olsun.
Yukarıdaki tabloda hangi isim tamlamalarının türü yanlış işaretlenmiştir? Belirtili isim tamlamaları, belirtisiz isim tamlamaları. Çocuklar belirtili isim tamlamalarında ne oluyordu? Tamlayan in, ım, un, un ekini alıyordu. Tamlanan ise i, ı, u, ü ekini alıyordu. Belirtisiz isim tamlamalarında ise tamlayan herhangi bir şekilde bir ek almıyordu. Çocuğun, çocuğun kazağı. Bakın tamlayan un ekini almış, tamlanan ı ekini almış. Belirtili isim tamlaması doğru. Evin gideri, bakın tamlayan ek almış, tamlanan ek almış. O zaman bunun belirtili isim tamlaması olması gerekiyor. Yani buranın işaretlenmesi gerekiyor. Yatak odası. Bakın burada sadece tamlanan ek almış. Bu da belirtisiz isim tamlaması olması gerekiyor. Şöyle alalım. Elmanın kırmızı ya da elmanın kırmızısı. Burada yanlışlık yapmışız. Bakın burada yine tamlayan ek almış, tamlanan ek almış. Bu belirtili isim tamlaması. Portakal suyu belirtisiz isim tamlaması. Portakalın suyu deseydik çocuklar belirtili olurdu. Çünkü o zaman tamlayana biz ek koymuş oluyorduk. O zaman burada cevap ne oldu? iki ve üç oldu. Devam edelim. Eski çağlardan beri bilinen bir bitki olan ayvadan birçok alanda yararlanılmıştır. Roma uygarlığında parfüm yapımında meyve çiçekleri kullanılan ayva ağacından meyvesine kadar simgesel anlamlar da üstlendi. Ayvanın kimi zaman bağlılığı, kimi zaman da aşkı simgelediğine inanılmıştır. Bu paragrafta aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? Ayva bitkisi tıp alanında önemli bir yer tutar mı? Ayvanın simgesel anlamları olduğu söylenebilir mi? Hangi bitki Roma'da parfüm yapımında kullanılmıştır? Ayva bitkisinden değişik alanlarda yararlanılmış mıdır? Çocuklar A şıkkındaki ayva bitkisi tıp alanında önemli bir yer tutar mı'nın yanıtı yukarıda yoktur. Bursa'yı geçip düz ovalara vardık. Ağaçlar yarı çiçek yarı yaprak en güzel çağındaydı. Ekin tarlaları sarı buğdaylarla kaplıydı. yüz metrede bir çeşme vardı ve her yer sulaktı. Bu parça numara, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi öznel bir yargı içermektedir? Bakın öznel demek çocuklar kişiden kişiye göre değişen demek. Mesela bugün hava çok güzeldi. Sana göre güzel, belki bana göre güzel değil. İzlediğim film çok güzel. Sana göre güzel, belki bana göre değil. Yazılı Hocam kanalı YouTube'un en iyi kanalı. Sana göre en iyisi olabilir ama bana göre belki de en kötü kanalı. Yani öznel dediğimiz şey kişiden kişiye göre değişecek. Şimdi burada bakın ağaçlar yarı çiçek yarı yaprak en güzel çağındaydı diyor. Bana göre ağaçların yarı çiçek olması ya da yarı yaprak olması en güzel çağı değildir. O zaman iki numarada öznel bir yargı var diyebiliriz. Akıllı insan sahip olamadığı şeyler için üzülmez, sahip olduğu şeylerin değerini bilir ve bunlara sevinir. Bu cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Her şeyin en iyisine sahip olunmalıdır. Hedefler sürekli yüksek tutulmalıdır. Akıllı insanlar elindekilerin kıymetini iyi bilir. Evet.
Burada anlatılan çocuklar nedir? Elindekinin kıymetini bileceksin. Hemen diğer soruyla devam ediyorum. Burada yine bir metin verilmiş. Okuyalım çocuklar. Birdir bir dünyanın her tarafında sevilerek oynanan bir oyundur. Oyunun başında bir ebe seçilir. Ebe öne eğilerek ellerini dizlerine dayar. Diğerleri birkaç metre arayla sıra oluştururlar. Oyuncular sırayla koşarak eğilmiş duran ebenin üzerinden ellerini sırtına bastırıp bacaklarını açarak atlarlar. Atlarken de sırayla tekerlemenin dizelerini söylerler. Atlayamayıp düşen ebe seçilir. Ebe ebelikten kurtulmaya çalışır. Bu parçada birdir bir oyunuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Herkes tarafından sevilen bir oyun olduğundan, evet. Oyunun başında birden fazla ebe seçildiğinden demiş. Oyunun başında çocuklar bir ebe seçilir diyor bakın. Burada ise birden fazla demiş. Ebenin önüne doğru eğilerek ellerini dizlerine dayadığından, oyun esnasında tekerlemeler söylediğinden de bahsedilmiş. Bu tarz paragraf sorularından korkmayın. Çünkü cevabı paragrafın içerisinde oluyor. Aşağıdaki cümlelerde hangisi nesnel yargılıdır? Bakın daha hani bir soru vardı aşağıda, on ikinci soru, öznel yargıdan bahsetmiştik. Nesnel yargı da çocuklar kişiden kişiye göre değişmeyen yargılardır. Şimdi bunu göreceğiz bakın. Küçük Prens çok ilgi çekici bir kitaptır. Ya sana göre ilgi çekicidir. Bundan dolayı ben buna öznel diyorum. Bu şarkı insanı hüzünlendiriyor. Ya beni hüzünlendirmiyor. Belki beni daha mutlu yapıyor. O zaman bu da özneldir. Kişiden kişiye göre değişir. Adana Türkiye'nin en güzel şehridir. Bana göre en kötü şehridir. Bakın bu da özneldir. Anneannem elinde iğnesiyle oya işliyordu. Bakın bu nesnel bir yargıdır. Kişiden kişiye göre değişmez. Anneanneye bakarız. Elinde iğnesi ya vardır ya yoktur. Yani anneannenin elinde iğnesi varsa ben ona yoktur diyemem. O zaman burada cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Bakın burada Orhan Veli Kanık'ın bir şiiri verilmiş ve bu şiirin ana duygusu sorulmuş. Okuyalım. Garibim ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde ne tanıdık bir çehre, bir tren sesi duymaya göreyim iki gözüm iki çeşme. Burada Orhan Veli Kanık çocuklar yalnızlıktan bahsediyor. Bir daha okursanız eğer ya da videoyu geri alıp benden dinlerseniz şiirin yalnızlıktan bahsettiğini çok net bir şekilde görürsünüz. Devam ediyorum çocuklar. Bir akşamüstü aldığını geri vermeyen bir arkadaşı Nasrettin Hoca'ya senden bir dileğim var demiş. Hoca adamın gene para isteyeceğini anlayarak dilekler karşılıklı, önce benim bir dileğim var, sen onu yerine getir sonra da kendi dileğini söyle demiş. Arkadaşı tamam deyince hoca söylemiş dileğini. Gözünü seveyim benden borç para isteme. Bu metinde aşağıdaki unsurlardan hangisi yoktur?
Olay, olay var çocuklar. Olayı bakın anlatmış Nasrettin Hoca. Ne demiş? İşte gelen komşusu borç para almış, geri vermemiş gibi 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 olay anlatılmış. Burada yer belli mi? Hayır, yer yok. Zaman belli mi? Belli, bakın akşamüstü diyor zaman için. Şahıs belli mi? Şahıs da belli. Nasrettin Hoca ve Nasrettin Hoca'nın komşusu ya da Nasrettin Hoca'nın arkadaşı. Ama yerle ilgili herhangi bir unsur belirtilmemiş. Ünsüz harfle biten bir kelimeden sonra ünlü harf ile başlayan bir kelime gelirse ulama olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ulama vardır? Çocuklar ben de sizler gibi altıncı sınıftayken benim Türkçe öğretmenim dedi ki ulamayı unutmak istemiyorsan Cüneyt Arkın'ı unutma dedi. Bakın T ile başlamış, A ile başlamış. Yani ünsüz harfle biten bir kelimeden sonra ünlü bir harf gelmiş. Bu da ulama dedi. Ben o günden belli bunu hiç unutmadım. Şimdi ünsüzle başlayıp ünlüyle başlayan, şey ünsüzle biten ünlüyle başlayan bir kelime bulmaya çalışacağız. Yağmur yağdığı için pikniği erteledik. Bütün günü ders çalışarak geçirdim. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nın şairidir. Bakın burada var. Ünsüz harfle bitmiş, ünlü harf ile başlayan bir kelime gelmiş. Gördüğünüz gibi burada ulama var. O zaman cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde çoğul isim vardır? El öpmekle ağız aşınmaz. Bakmakla usta olunsaydı kediler kasap olurdu. Bakın burada çoğul bir isim var. Ler çoğul ekini de almış. O zaman cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Evet çocuklar, altıncı sınıf Türkçe yazılı sorularımızın sonuna geldik. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa lütfen yorum formuyla sorun. Yazılı Hocam YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere çocuklar.